Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Öğretmenim. Evet, bugünkü konumuz beşer beşer saymak.
O nedir?
Öğreneceksiniz.
Öğretmenim, ben beşer ritmik saymayı biliyorum. Tahtaya gelip söyleyebilir miyim?
Tabii ki de kızım, gel bakalım.
Çekilir misiniz? Evet arkadaşlar, beşer ritmik sayma şudur. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz. Evet arkadaşlar, bu beşer ritmik saymadır. Aferin kuzum. Başka anlatmak isteyen var mı çocuklar?
Ben anladım şimdi hocam.
Tamam. Gel bakalım, bakalım misket.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz.
doksan. Aferin. Biraz takılman oldu ama geç yerine bakalım.
Hocam yerine de saydım ama değil mi?
Geç yerine, tamam. Başka saymak isteyen var mı? Yok. An.
Ben şimdi saymak
Sen saydın ya kızım.
Aa, doğru hocam. Ben şimdi anlamıştım.
Çocuklar, ben anlatayım. Şöyle. Sizin bazı takılmalarınız oldu. Ben takılmadan söyleyeyim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Ah belim belim belim. Zıplayamıyorum. Nerede kalmıştık? Baştan başlayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz. Oh belim.
Hocam delirdiniz herhalde.
Belim ağrıyor benim. Neyse. Evet çocuklar, beşer ritmik saymayı anladınız değil mi?
Evet. Tekrar söyledim ya.
Evet yavrum, tek sen söyledin. Videomuz bitmiştir arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar, belki öğretmen size beşer ritmik sayıların e, resimlerini göstermeyi unuttu ama ben biliyorum. Şimdi sizlere hemen göstereceğim. Ah, nerede bunlar?
Al bakalım misket.
Teşekkür ederim Deren.
Bir şey değil.
Şimdi sizlere bunları sırayla göstereceğim.
beş,
on,
on beş,
yirmi,
yirmi beş,
otuz,
otuz beş, kırk,
kırk beş, elli,
elli beş, altmış,
altmış beş, yetmiş,
yetmiş beş, seksen,
seksen beş, doksan,
doksan beş ve yüz.
yüz.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Nerede arkadaşlar?